Efendim, Ticaret Bakanı Ömer Bolat Türkmenistan'da. Aşkabat'ta Türk İhraç Ürünleri Fuarı'nı açan Bolat, iki ülkenin devlet başkanlarınca belirlenen beş milyar dolar ticaret hacmi hedefine hızla yaklaşıldığını ifade etti.
Ticaret Bakanı Ömer Bolat, Aşkabat'ı ziyaret etti. Bolat, Türkmenistan Bakanlar Kurulu Başkan Yardımcısı Nökerguli Ataguliyev'le birlikte on birinci Türk İhraç Ürünleri Fuarı'nın açılışını yaptı. Açılışta konuşan Bolat, iki ülke arasındaki ticaret hacminin arttığını söyledi.
İkili ticaret hacmimiz iki bin yirmi üç yılında iki virgül yedi milyar dolara ulaşmıştı. iki bin yirmi dördün ilk on bir ayı itibariyle de Türkmenistan'a ihracatımız dokuz yüz yetmiş dokuz milyon dolara ulaştı. Diğer taraftan Türkiye'nin müteahhitlik firmaları Türkmenistan'ın kalkınmasında önemli bir paydaş olarak bin seksen yedi projeye imza atmış ve toplamda elli üç buçuk milyar dolar değerinde Türkmenistan'da inşaat işleri üstlenmişlerdir. iki bin yirmi üç yılında ülkemiz hizmetler ihracatında yüz altı milyar dolara ulaşmış olup elli altı iki bin yirmi üç yılında ülkemiz hizmetler ihracatında yüz altı milyar dolara ulaşmış olup elli altı virgül yedi milyar dolar hizmetler ticaretinde fazla vermiştir.
Türk ekonomisinin gidişatı hakkında da bilgi veren Bolat, Türkiye'nin hizmet ihracatında dünyada yirmi birinci sıraya yükseldiğini söyledi.
Bu sayede dünya hizmetler ticaretinden aldığımız yüzde bir virgül otuz beşlik pay ile hizmetler ihracatında dünyada yirmi birinci sıraya yükselmiş bulunuyoruz. Bu başarımızı daha da geliştirmek için de çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Nökerguli Ataguliyev de Türkmenistan Devlet Başkanı Serdar Berdimuhamedov'un gönderdiği mesajı okudu. Türkmenistan lideri mesajında Türkmenistan'ın en büyük ticari ve ekonomik ortakları arasında Türkiye'nin yer aldığını ifade etti. yetmiş beş Türk firmasının katıldığı fuarda gıda, inşaat, aydınlatma, tarım ve hayvancılık ekipmanlarına ait ürünler sergilendi, yeni işbirliği fırsatları arandı.
Bu fuar Türkiye-Türkmenistan ticari ilişkilerinde her yıl bir buluşma noktası oluyor. Türkmenistan'dan da yani dengeli bir ticaretimiz var. İşte örneğin bir milyar dolar alıyorsak işte bir milyar küsur dolar da ithalat yapıyoruz. Hem onlar kazanıyor hem biz kazanıyoruz.
Ticaret Bakanı Ömer Bolat ziyaretinde Türkmenistan Devlet Başkanı Serdar Berdimuhamedov tarafından kabul edildi. Bolat, Bakanlar Kurulu Başkan Yardımcısı Nökerguli Ataguliyev'le de bir görüşme gerçekleştirdi.